Yani gemiyi en azından yerinden kıpırdatmaya çalıştık. 3-5 yerden çamur değil. Ama demek ki öyle olmadı. Vali Bey öyle bir biz giremiyoruz dedi. Deniz altından 100 metrede kum ve çakıl çıkartıyor. Şeyler bunu imal eden kesinlikle tamam bulmaması. Ama şu anda bunu yapmaları biraz mantıklı geldi. Çıkar falan dediler. 2 gün sonra, 3 gün sonra Boğaz'a gittik. Orada tankerler var.
Teyzem buyur.
20 gündür bekliyorum. Oğlum bulamadık. Oğlum çıkmadı. Cüzdanım oğlumu tez günde çıkardım be. İnan ki şeylerde kaldım, denizin kulaklarında kaldım. Denizlere bakıyorum, yolları yapanlara bakıyorum, bulamıyorum.
En son siz ne zaman görüşmüştünüz oğlunuzla?
Gelirken görüştürdük. Gelirken aradı beni. Görüşmedik, telefon etti. Anne dedi, gemi batıyor dedi. Şey bırakmıyor bizi, kaptan bizi bırakmıyor dedi. Gemi batıyor herhalde, bilmiyorum artık o kadar dedi, ben kendimden ne bileyim. Çok şey etti. Kulaklarım ağrıyor.
Sizin kardeşiniz mi?
Evet.
Benim oğlum
Bizi aradı, dedi anne dedi böyle böyle dedi, gemi dedi batıyor dedi. Kaptan bizi dedi çıkarma dedi, bizi çıkarıyor dedi. Ondan sonra annem dedi ki niye oğlum dedi. Bilmiyorum anne dedi, öyle emretmişler dedi.
Rusya'dan çıktığı anda görüştük. Başka görüşemedik.
Ne dedi size?
Dedi baba dedi, telefonum seneti var dedi, onu öde dedi. Tamam oğlum öderim dedim. Başka bir şey demedim daha. Başka ben diyecek olduğum bir şey yok. Benim oğlum bulup bana verecekler. Bugün çıkacak, yarın çıkacak diye ümit ediyor işte. Böyle bir şey yok. Çıkacak diye söylüyorlar, bir şey yok, göremiyor.
Siz de onların cevabına göre bekliyorsunuz.
Ondan cevabına göre bekliyoruz biz de. Başka ne yapalım?
Önce sizi tanıyalım abi.
Ben Güngör Çamurtaş, Berke Çamurtaş'ın babası. Yaklaşık 19 gündür buradayız. Geminin kış tarafı, yani yaşam bölgesinin olduğu yerden 3-4 halatla veya 5 halatla gücü ortaklaşa kuvveti alıp Nene Hatun'la çekilebilir. Bir 5 metre 10 metre çekilebilir. Bu esnada kumlar da boşaltılır. Zaten geminin 4 metre battığı söyleniyor. O 4 metre çıkarıldığı zaman o yaşam yerlerine ulaşılabilir.
Merhaba, ben Bora Turan. Cemal Turan'ın oğluyum. Gemide süvari görevini görüyordu babam. Biz de 20 gündür işte ilk günden beri, olayın ilk günden beri burada bekliyoruz. Devletin yetkinlik ve kabiliyetini çalıştığını görüyoruz. Yani devletin arkamızda olduğunu biliyoruz ama daha da çok desteklenmesini istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.